Tek Tek kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bir videoda nasıl ses sansürleneceğini göstereceğim. Direktman böyle bir ses sansürü. Şimdi önce şunu sürüklüyoruz tracklerimize. Şöyle. Bu sansür sesim, bu da şu şey sesi. Şimdi şunu biraz büyütelim. Yok, bunu değil, şunu. Evet. Şimdi mesela benim sansürlemek istediğim kısım. Önce bir dinleteyim. Burası olsun. Şu yeşil ok var ya, buradan tuttuğunuz gibi şöyle çekiyorsunuz. Sansürlemek istediğiniz yerleri kadar. Sonra bir de şu işte kırmızı okta durduğu yer, son yeri. Şimdi ben şuna göre ayarlayacağım. Sonra buradan şu audio'ya gelip şu volume down var. Bakın şu seçtiğimiz aralık kısımdaki yeri böyle azaltabiliyoruz. Azalttım. Hani böyle hiç ses olmadığında da olur yani. Mesela çekelim şunu. Göstereyim. Bakın ses yok ya, böyle de olur. Ama bir de şöyle şunu da araya koyduk mu? Şöyle dinleteyim baştan. Sonra işte böyle devam edecek tabi. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.